Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün harika bir poğaça tarifinden geldim. Şimdi ben malzemeleri hem hazırlayacağım hem vereceğim. Şöyle üç adet yumurta var. Bunun sadece beyazını kullanacağım. Birinin tüm olaraktan sarısından koyacağım. Üzerine alacağım. İkisini alayım. Bunun da sarısını alacağım. Birini tüm koyacağım. Bunu da tüm kırdım. Şöyle bir yemek kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir bardak sütüm var. Şöyle bir ta, bir pakette yaş mayam var. Bunu da ezeyim, karıştırayım. Beş bardak da unum var. Bir yemek kaşığı da dolu dolu üzerine tereyağım var. Hamurun üzerine. Yine aynen e, yumurtanın sarısına pekmezim kalmamış. Bir tatlı kaşığı kadar bal koyacağım içine. Bir şey, tatlı kaşığı da süt koyacağım. Bunu iyice özleyeceğim sarısını üzerine sürmek için. Poğaçanın. Üzeri için de şöyle bir peynirim var. Göz kararı peynirinizi kendiniz ayarlayın. Şöyle bir kasede kaşarım var. Bunu da içine, içi için, üzeri için değil, içine. Şu üzeri için dedim ya, şaşırdım, özür dilerim. Şimdi unumu ilave edeceğim. Burada dört bardak ne kadar alacak bakacağım. Herhalde dört bardak anca alacak. Biri kaldı. Şimdi üzerine margarini de döktüm müydü hepsini yer. Dört bardağı. Belki de biraz daha şöyle bir kaşık kadarını alabilir.
Bunu sıcak fırına koyacağım. Bundan boşaltacağım. Çatlar fırında. Kabarmasını bekleyeceğim. Isıtılmış fırına. Tez kabarması için. Şöyle şu kadar bir yemek kaşığı kadar daha aldı. Bunca az kaldı arkadaşlar. Dolu dolu iyice dört bardak sayılır. İyice dolduracağım bardağı. Bir kaşığa gerek yok o zaman. İşte belki üzerinden bir kaşık tek. Kulak memesi gibi doldu. Yumuşaklığı. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel olur poğaçalarınız. Hangi börek olursa olsun yuka ekmekte bile aynı. Ben bunu bu fırın tabağı olduğu için fırında ben bununla yemek ne yapıyorum? Buna bir şey olmuyor. Ben bunu şimdi elli derecede ısıttım. Fırına götürüyorum. Fırında kabarmasını bekleyeceğim. Şimdi ben iç malzemesini hazırlayacağım. Ben çatalla ezmedim. Şu kişiyi katacağım. Kaşar kattığım için elimle ezdim. Ellerimiz zaten sudan çıkmıyor, temizdir. Ben hiç tırnak uzatmayı sevmem. Ne gençliğimde ne yaşlılığımda. Almanya'ya neredeyse ilk gelenlerdenim. Ne açıldım Allah'ıma çok şükür. Ne de saçıldım. Ne açıldım. Hiç açılmadım. Allah'ıma şükürler olsun. Geldiğim yeri hayatımda unutmadım. Memleketimi.
Şimdi ise Türkiye'de kalıyoruz. altı ay kalacak Allah izin verirse. Burada bir iki ay kalıp tekrar geri gidiyoruz. Memleketimizde Aksaray'da kalıyoruz. Bunu da hazırladım içine. Hamur kabarınca görüşürüz inşallah. Hamurum kabardı. Bismillah. Şimdi masaya alacağım. Koyayım. Bezi ayırayım. Pamuk gibi olmuş hamur. Poğaça kaç tane çıkarsa onu da söyleyeceğim. Tek tek büyük olmasın, koca koca. Şöyle on beş tane poğaça çıktı. Ben bunu şimdi şöyle beş dakika dinlenmeye bırakacağım. İyi açılması için. Hamurum kendine geldi. beş dakika oldu. Açacağım bunu. Pamuk gibi bir poğaça oluyor arkadaşlar. Şöyle hafifçe iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şöyle yağlayalım.
Şöyle yavaş yavaş katlayalım. İçini koyduktan sonra şöyle düreceğim. Şöyle düzeceğim hepsini. Tepsime. Yağlı olduğuna göre toplanıyor. Tek şöyle bir fırça batırıp fazla değil. Az daha açayım. Fazla olursa daha iyi görünüm güzel oluyor. Bunu böyle ters çevireceğim. Şöyle altından açılmaz. Bunu da açayım. Yağlı ya hemen yapışıyor masa. Çevirince yağ oluyor ille de.
Fazla da yağlı olmasın. Şöyle katlayınca ters çevirip katlayacaksınız aynen böyle. Sonuncu kaldı. Bunu da açayım. Şöyle. Çok güzel oluyor pişince arkadaşlar, kabarınca lezzetli. Şöyle hafiften yağ sürün. Çok sürerseniz şey demezsiniz, kavuşmaz. Şimdi koymayayım dedim. Şöyle on beş tane çıktı. Böyle çevireceğim. Böyle sardın mıydı? Çok güzel bir model oluyor. Hepsini göstereceğim.
Şöyle bir tepsi oldu. Şimdi bunu ben on on beş dakika bekleteceğim. İyice kabarana kadar üzerini örteyim. Şöyle kabarınca görüşürük. Bu iyice mayalandı. Şöyle süreyim şeysini, yumurtasını. Bunun içinde bir tatlı kaşığının ucundan bir çay kaşığı gelir bal var. Bir tatlı kaşığı da süt var içerisinde. Pekmez koysanız daha güzel oluyor. Pekmez olmayacak da bal koyabilirsiniz. Şimdi pişirmeye atacağım fırına. Kızarana kadar pişecek fırında. Bunu fırına atacağım. Şimdi görüşürüz pişince. Poğaçamız pişti. Hafif soğuttum. Şöyle göstereyim, pamuk gibi. Çok güzel, yumuşacık. Harika oldu. Tadı da güzel. Arkadaşlar, hoşça kalınız, sağlıklı kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah tariflerde. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.